Can yakıyor yaşananlar. Taş basıyor bağrına analar babalar. Ölü bir sessizlik var havada çaresiz. Ya karışlar var. Parçalanmış binalar. Boydan boya yarılmış yollar, yarılmış topraklar. Ölü bir sessizlik var havada yanık yanık ağıtlar var. Koşmuyor yağız atlar, uçmuyor kumrular, ötmüyor kanar yalar. Ölü bir sessizlik var havada, gülmüyor, ağlıyor çocuklar.